Akmet, Akdeniz Medeniyetleri Müzesi, Suna İnan Kıraç Müzesi. Oranın avlusundayız. Burası bir kiliseymiş. Daha sonra Koçların damadı İnan Kıraç burayı eşi için satın alıyor. Burayı sergi alanı müzeye çeviriyor. Aya Yorgi Kilisesi. Barbaros Mahallesi Kaleiçi. Yapım tarihi de yukarıda yazıyor hatta. Şöyle yaklaştıralım. bin sekiz yüz altmış üç. yüz elli dokuz yıllık bir kilise. Şu anda burada bir açılış var. Dün halka açıldı. Pazar gününe kadar ücretsiz. Neymiş serginin konusu? Hayvanlar ve paralar. Antik dönemlerden günümüze kadar hayvanların paralar üzerindeki figürleri. Öncelikle İnan Kıraç, Suna Kıraç. Burada bir mektup var. Suna Kıraç'ın, İnan Kıraç'ın Suna Kıraç'a yazdığı doksan bir yılında. Burada gene İnan Kıraç'ın kızına yazdığı mektup var. Merak eden gelip burada bunu okusun. Ne demiş? Deve, aslan, kedi, fil. Birçok hayvan var. Size örnek olarak bir tane köpeği okuyayım. Bayağı ilgimi çekti. Diyor ki Segesta, Sicilya, gümüş drahmi, arka yüz milattan önce beşinci yüzyıl. Av köpeği sola doğru ayakta betimlemiş. Betimlenmiş. Şimdi diyorlar ki Madidos, yani şu andaki Eceabat, Gelibolu Yarımadası, yani Çanakkale. Bronz sikke arka yüz, milattan önce dördüncü yüzyıl köpek tasviri. Şimdi mitolojik bir hikaye dayanmaktadır. Priamos'un karısı ve Hektor'un annesi Hekabe. Priamos biliyorsunuz ünlü Troya'nın kralı. Hekabe de Hektor'un annesi. Troya'nın düşman eline geçmesinden ve çocuğun öldürülmesinden sonra üzüntüsünden kendini denize atmıştı. Dalgalarla kıyıya sürüklenen Hekabe, günümüzde Kilitbahir denen mevkide karaya çıkar çıkmaz köpeğe dönüşmüş ve orada ölmüştü. Karaya çıktığı yerdeki tepe antik çağda Koinosema köpek mezarı olarak anılıyordu. Köpek mezarı. Ee, Termessos Antik Kenti'nde bir tane var. Daha doğrusu Termessos Antik Kenti'nden Antalya Arkeoloji Müzesi'ne taşınmış. Stefanos köpek lahti var. Rhodope adlı zengin bir kadın köpeğine yaptırmış. Burada yine köpek var. Burada günümüzdeki köpek nerede varmış? Norveç elli öre arka yüz bin dokuz yüz altmış bir. Paranın üzerinde Norveç Elkont köpeği betimlenmiştir. Kurt, ayı ve geyik gibi büyük hayvanları avlamak için kullanılır. Kuzey Makedonya bir dinar ön yüz iki bin on altı.
Arjantin parasında da varmış gene. bin sekiz yüz altmış dokuz. Vay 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 vay. Beagle cinsi köpek betimlenmiştir. Beagle cinsi köpeklerin koku duyusu çok gelişmiştir. Evet. Gene kedi tasviri de varmış. Milattan önce beşinci yüzyılda kedi. Günümüzde bin dokuz yüz yetmiş Man Adası. Gene iki bin on yedi Birleşik Krallık elli pence arka yüz iki bin on yedi. Burada Bolivya iki bin on dokuz. Yengeç, timsah. Burada paralar var işte bu şekilde. Belarus doksan iki Sincap, fil. Letonya doksan bir, Ermenistan, Zaire, Umman, Nepal, Brezilya, Yengeç, Kos, İstanköy, Milattan önce dördüncü yüzyıl, timsah. Birçok hayvan var. Fare var. Şimdi demiş ki İskoçya beş pound. Robert Burns İskoçya'nın ulusal şairi olarak kabul edilir ve doğum günü olan yirmi beş Ocak ulusal tatildir. Şairin en ünlü şiirlerinden biri bir fare başına taşımaktadır. Söylentiye göre bin yedi yüz seksen beş yılında tarlasını sürerken istemeden bir tarla faresinin yuvasını bozar ve duyduğu üzüntüyü bu şiirle yazar. Burada İskoçya Bilmem Ne Bankası tarafından basılan Robert Burns temalı beş poundluk parayı görüyorsunuz. Vay be. İşte böyle bir yer. Keçi var, koyun var, fil var. Şimdi ben buranın üst katına çıkacağım. Sergi alanının üst katı. Bakalım gezen var mı?
Yaşlı hamal. Kısmetçi. Simitçi. Evet, Aya Yorgi Kilisesi'nin üst katı burası. Sokak berberi. Burası normalde ücretli bir sergi alanı. Ama böyle bazen ücretsiz olabiliyor. Pazar gününe kadar ücretsizmiş. Gelin görün. Antalya Kaleiçi Barbaros Mahallesi. Aya Yorgi Kilisesi. Kanalıma abone olmayı, beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.